Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün sizler için Bizi Ayıran Çizgi adlı dizinin başrollerini paylaşan Ozan Dolunay ve Hazal Subaşı'nın röportajından bir kare getirdim. Röportajda oyuncularımıza sorular veriliyor ve onlar da onları cevaplıyorlar arkadaşlar. Röportajı yakın zamanlarda sizlerle paylaşacağım. O zamana kadar sizler için hazırladığım videomun sonuna kadar izleyin. Çünkü Ozan Dolunay ve Hazal Subaşı'nın yepyeni muhteşem görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.